O zaman ben
Başla.
Biri sen, tı tı tı, biri ben, tı tı tı.
kalkayım abi. Şöyle bir ortalayalım.
İki damla yaş aktı gözlerinden.
Şöyle bir arkadaşlar maşrapa mıydı bu?
Ya bok temizleme aleti işte
Maşrapa.
Ha, o
Necifli başrapa.
ya.
Necifli maşrapa.
Necefli değil oğlum, bu bayağı plastikten. Bakın içinde burada kelimeler var. Tamam mı? Dünyanın en anestetik şeyi bu. Ürünü.
Evet, bizi izleyen YouTube tayfa. Bunu siz of... Tövbe estağfurullah.
Çok açıkmış.
No, no, içine cin girdi sandım oğlum.
<laughs> Korktum.
Cin böyle yapar hocam adamı.
Ya da başka bir şey mi girdi bilmiyorum. Evet, bizi şu anda YouTube'dan izleyen sevgili arkadaşlarımız. Güzel bir anla bakalım oyununa hoş geldiniz. Şimdi
Anlamayan top olsun. Oyunun adı bu.
oyununa hoş geldiniz.
Anlamayan top olsun.
Şimdi siz buradan bizi sürekli offline olarak izliyorsunuz ama biz YouTube üzerinden canlı yayınlar yapıyoruz. Her salı ve perşembe akşamı canlı yayınlardayız. Kaçırmayın. Gelin maşrapamızla oyunumuza başlayalım.
Evet. Tamam söylüyorum. Başlıyorum.
Hadi.
Profiterol. Pro.
Mizo.
Ebenin.
Ebenin amı deme bana.
<laughs> Pro.
Düzgün söyle. Mikrofon mu?
<laughs> Ebenin. Profiterol. Profiterol.
Oğlum bunun ağzı açılmıyor ya.
<laughs> Kanka.
Vallahi bu advanced level bu yani.
Pro. Oğlum söylüyorum işte baksana al.
Bununla bu oyun oynanmıyor.
<laughs> Siktir git al.
Ona doğru anlat. Çete bakar.
Çete bakmasın, evet.
O şarkı çok iyi ya.
Profiterol. Pro. <laughs>
Ne?
Kanka. Profiterol.
Canlı mı bu diyor? Canlıyız kardeşim.
Mikro
Benim pro.
Puto.
Pro r r r profiterol.
Böyle prro de prro.
<laughs>
Yunanca mı bu?
Bak ben yapayım.
Sen yap.
Bağırma bağırma.
Profiterol. Pro. Pro.
Ama Mirokefalon gibi bir şey anlıyorum ben yani.
He yok.
En azından hece sayısı doğru.
Profiterol.
Ya Emre yazacağın kelimeyi s**eyim ya.
Profiterol.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
Bence pas de, pas de.
Ne diyor oğlum?
Aren süren bitiyor.
Mal gibi kaldım ya.
Emre süre geç geç.
Pasta.
Tamam. Ne niye söylemedin?
Hayır bir dakika bir dakika onu yap onu.
2 dakika süre var.
Bir daha söyle.
2 dakika süre var.
Profiterol. <laughs> Profiterol. Pro.
Mizo.
Ha, mizosiketos.
Mizo diye mi başlıyor? Mizo.
Evet. Mizosiketos.
Bu ne abi?
Profiterol diyormuş düşünsene.
Mizo diye mi başlıyor?
Hayır ya. Pro.
Miko.
Bitti!
P P.
P.
Bitti bitti bitti.
Profiterol.
Abi Allah aşkına.
<laughs> Profiterol abi.
Ne s**im bu ya? Hay a**ına koyayım ya.
Ya.
Oğlum ben hiçbir şey anlamadım ya.
Aren sana ağzın açılmıyor diyorlar. <laughs> Emre çok zor kelime oğlum, bu ne lan?
Abi Mirokefalon vallahi öyle anlaşılıyor ya.
Ama bir tane bir bir mi gidiyoruz?
2 dakika. Bir bir değil abi, 2 dakika süre var. En çok bildiren kazanıyor gibi. Tabu gibi düşün yani. Hani pas deyip geçebilirsin.
Ha. 2 dakika çok az değil mi kanka ya? Nasıl bilecek 2 dakika?
Yok oğlum bayağı da.
Ah.
Kanka bak ben çok iyi anlayacağım. Gör.
Bak şimdi bak.
Kanka benim anlamama gibi bir ihtimalim yok.
Abi şöyle tutsana.
Çete bakma.
Başlattım.
Lollipop.
Lollipop.
Evet.
Oha.
Oğlum benim ağzım
Bağırmadan söyle.
Kanka ben çok iyi anlarım.
açılıyor çünkü.
Bağırmadan söyle.
Duyuyor musun beni?
<laughs> Gidiyor.
Yüzmek.
Dütmek mi?
Yüzmek.
Gütmek.
Yüz, yüz.
Dütmek.
Yüz.
Lüt.
Yüzmek.
Ütmek.
İkincisi doğru.
Rütmek. Ütmek.
Yüz, yüz.
Sütmek.
Yüz, yüz.
Lüt.
Yüz.
Ya elini gösterme.
Ha bak.
Yutmak.
Bu hala anlamıyor.
Yutmek. Yüzmek.
He?
Yüzmek.
Devam.
1
İki oldu oğlum. Lollipop'u da bildi.
2.
Şöyle.
Ha bak çok severim. Lale.
Lale.
Evet.
Hayda.
Oğlum bunun ağzı açılmıyor.
Duyuyor olabilir ya.
O yüzden diyorum.
Ha, ya da bıyıktan diyorlar ya.
Ben çok iyiyim oğlum bu konuda.
Bıyıktan da olabilir.
Türkü.
Yürü. Yüzük.
Sakin. Türkü.
Düdük.
Tür.
Lü.
Bak ilk hecesini söylüyorum. Tür.
Lü. Sü.
Tür.
Tu. Ku. Su. Kanka sen normal bir daha söyle.
Türkü. Türkü.
Tütün.
<laughs> Sikeyim ya.
Hayır.
Sütün.
Türkü.
Kükün.
Türkü.
Ütü ütü.
Türkü.
Kütül.
2 dakika önce Aren çok iyi anlarım ben ya diyor.
10 saniye.
Bir daha de.
Türkü.
Kürk.
Türkü.
Abi hep ü diyor böyle amına koyayım.
Evet, ü çünkü.
Ü, ü. Ü mü?
Bitti mi Emre?
Bitti.
Bitti. Oğlum benim uyandığımdaki şey sesi kötü hissettim kendimi.
Bitti mi?
Bitti.
Ha türkü.
Türkü türkü.
Evet, çok zor oğlum.
Değil. 3, 2, 1, başla.
Pizza.
Pizza.
Ne oldu?
Oo!
Onun zaten ağzının açılmasına gerek yok onun için.
<laughs> Ben açacağım şimdi sana ağzımı. Yar.
Şark.
Yargı.
Şarkı.
Yargı. Yar.
Yar ne?
Heh. Yargı.
Yarık.
Ha. Böl aradan. Karnın yarık.
Ya s**tim belasını ne diyorlar?
Yar. Yar.
Yar.
Gı.
Gıç.
Oha.
Yargı.
Yarık.
Göstermek istedim.
Yarmak.
Yargı.
Oğlum neyi gösterecek oğlum?
Yar.
Yargı işte.
Yar.
Gı.
Ne yok lan ya.
Ya, yargı.
Bunu göster, bunu göster.
Yargı.
Heh.
Yar.
<laughs> Ne?
Yaralı.
Tatlı.
Yaralı.
Oğlum valla birazdan beni s**miş gibi duruyor ya.
Yaralı. <laughs>
Oğlum öyle bir anda Allah aşkına bir Burak'a bakarak anlatır mısın?
Hayır hayır. Yok yok ona.
Allah aşkına bak.
Al kamera. Yaralı.
Bak ya Allah aşkına.
Ya. Yaralı.
Hani
Zaman geçiyor.
Yaralı. Yaralı.
sakatlık.
Yaralı.
Oğlum ne alaka lan?
Yaralı. Yaralı.
Yaratık.
Yaralı.
Yalakalık.
Yaralı.
Pas. Neymiş o ya? Yararlı.
Ha, yararlı mıydı?
Yararlı mıydı? Ya.
Yuh!
Yaralı diye okudum ben.
Allah seni ya.
Ezik.
Elcik.
Ezik ezik. Ezik ezik. Ezik ezik. <laughs>
<laughs> Bir kere söylesene abi. O iki kelime.
Ağzını açarak söyle abi biraz. Aç şunu ağzını.
Abi.
Bitti.
Dur bitmesin, dur dur şunu bir anlatsın ya.
Tamam.
Ezik.
50.
Ezik.
Abi sen söyle bakayım.
E.
Bağırma oğlum, duyar.
E.
Zik.
Ezik. Tamam.
Amına koyayım, aynısını yapıyoruz. Ne tamam ha.
Oğlum senin ağzın açılmıyor.
Ya ağzıma şimdi sokacağım.
Ağzın küçük, o yüzden anlaşılmıyor.
Bizim ağzımız geniş. Bitti bitti.
Bitti mi?
Ne iş?
Ha, iyiydi.
Evet. 3, 2, 1. Başlattım.
Yara. Ya. Ya.
İddia.
Yok yok. Tek hece. Ya.
Ela.
Tek bir hece.
Anladık oğlum ya.
Ela iki hece a**ına koyayım.
Ela tek hece amına koyayım. <laughs> Ha, Ela iki hece pardon. Çok ses var içeride. Anlat.
Ya.
Ya.
He. Bir okey.
Ya.
İki. Ra.
Yara.
Doğru.
Yara.
Evet. Yani birleştir.
Ya. Yağan. Yağlı.
Yara yara.
Yara.
Ama yara değil ama.
Doğru bildim.
Tabii börek de doğru. Sucuk.
Tutuk.
Su su.
Tuzluk.
İlk hece, ilk hece. Su.
Kuru.
Su su.
Tuzlu.
Su su. Su.
Su su.
Evet.
Suluk.
İkinci sucuk. Cuk. Cuk. Cuk cuk.
Kuşluk.
Su.
İki.
Birincisi neydi?
Bir kelime.
Ha, birinci hece.
Bir hece.
İki hece.
İlk harf.
İki hece.
İki hece.
Birincisi su.
Birincisi. Su.
Evet. İkincisi cuk.
Suluk işte.
Cuk.
Susuk.
Cuk cuk.
Sukuk.
Cuk.
Sokuk.
Cuk.
Sokuş mu?
Hayır.
Ne diyorsun?
İkinci hece.
Oğlum su değil mi su?
Evet, birinci hece doğru.
Birincisi su.
Evet.
Sudan sonra kaç tane kelime var ya Türkçe'de?
Devam.
Devam devam.
E tutmuyor musun o zaman ya?
Sulu. Sukuş.
Cuk.
Suşuk.
Sucuk.
Su.
Cuk.
Susuz.
Cuk cuk.
Ne?
Heh, şöyle ağzını.
Cuk.
Sucuk sucuk.
Heh.
Ah
Heh.
Oh be.
be. Zordu.
Bitti mi?
Sen biraz zor anlıyorsun.
Ne yaptım?
Zor.
Çok az biliyorum.
<laughs> Kapatıyorum.
Anlatamıyor ki ya.
Ağzı.
Ağzı büyük. Ağzı büyük, anlatamıyor ki abi.
Abi ne alakası var ağzı büyükle ya?
Ey Allah'ım ya. Ya Aren, yara ne yara?
Yara ne lan hakikaten?
Ela diyor ki Ela bir hece diyor.
Yara.
Yaranım.
Ha 2 dakikayı 2 dakikanın sonunda hani sonuncusunda
Bakarız,
Bırakalım.
anlatmaya devam etsin aynen.
uzatırız zaten aynen.
Okey.
Evet, karıştırdık şöyle.
Duyuyor musun lan?
3, 2, 1.
Başla.
Ver odunu.
Heh.
Sıçayım mı sana?
Ananas. Ananas.
Ya oğlum.
Ananas.
At at.
Anan. Anan.
Anan.
Heh. Ananas.
Oğlum.
Anan.
Ya ben oynamıyorum ya. Oğlum vallahi oynamıyorum ya. Ya oğlum.
Ne var oğlum?
Vallahi beni s**ecekmişsin gibi. Yani beni sikmiyorsan anamı s**ecekmişsin gibi bir hale bürünüyorsun sessiz ya.
<laughs> Kelimenin içinde.
Ya vallahi billahi. Bu ne oğlum? Anan diyorum.
<laughs>
Kamerayı da yapsın abi.
Böyle yapıyor ya. Oğlum anan diyorum böyle yapıyor. Öyle yapıyor bana ya.
Aynen, gerçekten biraz şehvetli anlatıyorsun.
Abi anlamak için
Ama yani sessiz gerçekten çok zor yani.
<laughs> Allah Allah.
Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi adam anlasın diye yapıyoruz. Bu da suçlu geliyoruz biz ya.
Ya abi senin anlattığın gibi anlatacağım ben de.
Anladın mı sen bu kelimeyi? <laughs>
Anan diyeceğim böyle yapacağım.
Ben anan demedim ki ayrıca sana.
Hayır ben dedim sen böyle evet anan der gibi böyle bir şey yapıyorsun yani.
Hayır hayır, içinde var çünkü anan.
Abi ne bileyim ben anan anan mı diyorum.
<laughs> Evet. Tamam da yanlış bir şey.
Böyle kafa sallıyorsun. Ben de ananla alakalı bir şey diyorsun.
Ananın olması yanlış bir şey mi? Doğrusunu söylüyorum.
Ya tamam da.
İçinde anan var diyorum, bir şey demiyorum ki.
Ya içinde anan var.
Evet. Yoksa şerefsizim ya.
Bana bakma abi. Bana bakma.
Hayır tamam dur. Yararlanma.
Hayır abi değil.
Dur.
Çalıştır makineyi.
Başlattım.
Duyuyor musun? Ananas.
Ananas.
Heh.
Aa! Ulan.
Oğlum insan gibi söyleyince anlıyorum. <laughs> Ananas. Ananas ne ya?
<laughs> Ama anla diye söylüyorum oğlum. Heh. Ay sıçtık.
Sıçtık. Çok zor. Su şişesi.
Su.
Oo.
Su şişesi amına koyayım. Kaç tane var ya? Su şişesi. <laughs>
Ne oldu abi? Kompozisyona geçti herif ya. Adam essay yazdı lan. Suyu bildik sonra böyle bir gerisi geldi yani.
Su şişesi.
Su.
Su şişesi. Su
Susuz getirdin, susuz götürdün gibi bir şey mi bu?
Susuz geleni susuz götürürüm.
Bir dakika yavaş konuş, ne diyorsun ya?
Su şi
Su. Kaç hece?
İki kelimede, iki kelimede.
iki kelime.
Doğru mu? İki hece mi?
İki kelime.
İki kelime.
Bir su cepte.
Birincisi su. Tamam. İkinci kelime ne?
Şi şe si. Su şişesi.
Testi.
Benzer. Close. Şişesi. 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 <laughs> Şişesi.
Bir dakika.
Saniye bitti.
Su testisi gibi.
Evet.
Su
Aynı amaçla yapılıyor.
Şişesi. Şişesi. Şişesi.
Yani şöyle bir şey var bak. Mesela su testisine su içine su koyuyorsun ya. Su testisi gibi düşün.
dolunca su sesi.
Su testisi gibi düşün ama şişeden de içiyorsun, testiden de içiyorsun. Testi daha çok taşımak için.
Oğlum ben bir kelimeyi anlamıyorum. Adam bana bir şey anlatıyor ya. Bir dakika, suyu testiye doldurunca çıkan sesi mi soruyorsun?
Anasının nikahı. Wow. Su
Su tamam.
şişesi. Su şişesi.
Şe.
Su
Su. Şe. Lale.
şişe.
Şı.
Evet. Şişesi.
Su şişesi.
Ha?
Helal olsun,
Tamam.
Yanlış söyleyince anladı anasını satayım.
yemin ediyorum. Ne dedin?
Şişesi dedim öyle anladı.
Ha, şişesi.
Su şişesi mi?
Ha.
Bitti.
Ne hadi ayıp olmasın kabul edelim
Güzel, bitti mi?
Abi süre
be.
Yok lan harbiden su şişesi.
20 dakika oldu.
Kaç dakika?
Bitti mi?
7 dakika. 7 dakikada bildin anasını satayım.
Ha.
Evet.
Abi ne kadar zor ya.
Şöyle ben seçeyim ya Buğra'ya.
Ha.
Ay
Uçuk rüyalarda
Olsun olsun.
Allah sabır versin
3
kanadı kırık
kardeşim.
2 1 başlattım.
kuşlar gibi ben.
Ebenin amı ya. Süpermarket.
Ne? Cuma kement mi?
Evet, doğru. Doğru.
<laughs> Hayır ya.
Siktir git ya.
Süper.
Anlamadım ki oğlum. Ne Tuğba?
Ela, Ela. Süper.
Tuğberk.
Süper.
Süper.
Lümpen, lümpen.
Ha lümpen.
Süper.
Heh.
Süper kahraman.
Market.
Süper magnet.
<laughs>
Süpermen.
Market.
Süpermarket.
Heh.
He.
Lümpen diyor ya. Bak bunu taklitle yapıyorum. Avocado.
Avocado. Macchiato.
Gibi.
Oha.
Affogato.
Gibi. Avokado.
Affogato.
Ya hadi be.
Meyve olan meyve.
Avokado.
Heh.
He.
Oha Emre sen de yani.
Bakayım. Oha.
P.
Piç.
P. C. Şik.
Pisişik.
Evet aferin lan.
Oha!
Oha.
Oha!
Vallahi bravo.
Helal lan.
Oğlum dur bir sürü geldi ya.
Dur lan dur.
Biz en olmadık dediğimiz anda çıkarırız başımızı yukarı.
Al al koyayım.
S**tir gitme.
Gibi.
O ne lan?
Siklamen.
Siklemen.
Ya bravo
Oha!
Oğlum duyuyor bu ya.
be.
Oha!
Duyuyorsun.
Yo.
Bitti süre. Süre bitti.
Duyuyorsun.
Ne?
Ya <laughs> duyuyor, net duyuyor.
Allah belamı versin. Şu an müzik kesin.
Süre bitti.
Süre bitti. İyiydi.
Ama çok iyi anlattım.
Oğlum siklemeni nasıl bilebilirsin ya?
Anladım oğlum, dudağını okuyoruz işte adamın.
Yap bakayım.
Siklamen.
Yok be abi ya. Bir tek siki anladım ben.
Abi.
<laughs>
O şey dedim, siklemen dedi de ama pis işi çok iyi anladı.
Pisişiyi çok iyi anladım vallahi.
İkiyi de çok iyi anladın evet.
Tek attı ona direkt.
İkisi de çok zordu.
Ya bir gel bir tur sen oyna gel.
Tamam.
Birkaç tur da sen oyna.
Birkaç tur.
Hazır mısın?
Evet. 3, 2, 1, başla.
Yaranma.
Icardi.
Ebesinin amı. Yaranma.
Kızartma.
Ya.
Kızartma mı?
Ya.
Şa.
Ya ya.
Cağ kebabı.
Yaranma. Yara. Ya.
Hecelere böl.
Yaranma.
Yara, yar, yar.
Yaranma.
Yaranma.
Bir.
Güzel.
Devam, devam. Müziği değiştirebilir miyiz ya?
İki lem. İki lem.
Sik.
Hı hı, evet.
Sik.
Sikilem.
Siklem.
Evet. İkilem, ikilem.
Abi ne desem evet diyorsun. <laughs> Siklem mi? Değil mi?
S yok, S yok.
Sikle mi değil? Ne bunu koyayım?
İki.
İ.
Bravo. İlk harf cepte.
İ harf cepte.
İkilem.
İkilem.
Heh.
Abi çok zor ya.
Ne anlıyor çatır çatır işte.
Ben malım o zaman.
Heh.
Ağzını çok güzel açıyorsun bu arada.
Bak. Evet. <laughs> Bak bunu hemen alacak.
Du.
Tok, tok, tok.
Doy. Tok.
Sik.
Toksik.
Bak dedim.
Oğlum ben malım da o zaman.
Sende var kanka. Sende bir tuhaflık var.
Oğlum bu gözlükleri boşa mı takıyoruz? Net görüyorum.
Hı. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Biberon.
Bilmiyorum.
Pipi.
Bilmiyorum.
Pipi mi?
Bilmiyorum.
Pipi değil mi?
Ya sence pipi mi a**ına koyayım ya?
Değil. Bilmiyorum.
Tamam, hece hece gidelim.
Bil.
Pi.
Ne pis ağzı. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Biberon.
Bilmiyorum.
Siseron. Ciceron.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Evet.
Ha ya.
Bitti.
Devam devam.
Devam devam devam.
Bitti mi?
Bir tane
Bir tane
Son.
daha.
daha.
Oğlum ne güzel anlatıyor adam ya valla.
Anasının bu neymiş?
Ne o?
Bu ne amına koyayım dedi.
Tahterevalli. O son kelimeyi çekmeyecektim kanka. O son kelimeyi çekmeyecektim.
Ne? Ne?
Tah.
Ya.
Allah. Çok yanlış gidiyoruz.
Allah.
Tahtera.
Sağ sağ. A mı peki ikinci? O da mı değil?
Oğlum bana anlattığı gibi anlatsana, böyle böyle yap.
Ha. Yar yar.
Tahtera.
Tahterevalli.
Aa
Ya gördün.
Ama
gösterdi.
Ama böyle yaptın oğlum.
güzel güzel.
Abi o zaman ben biraz geri zekalıymışım.
Abi çok güzel anlatıyor ya.
Sen anlatsana Aren abi bize.
Sen bana anlat kanka be.
Çok net anlatıyor.
Çok net anlatmıyor muyum ya?
Çok net anlattı.
Ciddi ciddi.
Başlamayalım abi. Tamam. 3, 2, 1. Ver odunu.
İnisiyatif.
İhtiyaç.
İn.
İhtilal.
İnisiyatif.
İnisiyatif değil o, inisiyatif ama
İnisiyatif.
Oo bildi bildi bildi.
doğru bildi.
Bildin mi?
Evet evet.
İnisiyatif.
Öyle arasından.
Ama in değil o, inisiyatif.
Yarık.
Çarşı.
Yarık.
Yargı.
Yar. Yar.
Yar.
Ik.
Yargıç.
Yarık.
Yarçı.
Yarık.
Şarkı. <laughs> Ya bu trollüyor ama şu an.
Rık rık rık.
Hayır hayır.
Hayır ya. Yarık.
Yankı. Yarkı.
Ik.
Çı.
Ik.
Çı, kıç, yarkıç.
Ik. Ik. Ik.
Kıç.
Ik. Yarık. Rık.
Yarık.
Ha ya.
Hah.
Ne oğlum, ne anlattım ya? Ebe. Röp de şambır.
Ne?
Röp de şambır.
Röptü şambır.
Hey ya!
Oha!
Oğlum helal olsun. Böyle mi anlatmak lazım?
Oğlum bence uzun kelimeler daha kolay demek ki.
Tuzlayarak.
Tutarlılık.
Tuzlayarak.
Ne?
Tuzlayarak.
Ne?
Tuzlayarak.
Gider ayak.
Tuz.
Tutar ayak.
Tuz.
Tut.
Tuz.
Fut.
Tuz.
İlki güzeldi ya. İlki güzel. İlk nasıl yaptın?
Ha. Tuzlayarak. Tuzlayarak.
Tutanak.
Tuzlayarak.
Kırk ayak.
Tuz.
Tuz.
Tuzlayarak.
Tuzlayarak.
Ha. Bitti. Bok gibi anlattım. Demek ki benim de ağzım çok açılmıyor mu?
Demek ki abi onunki açılmıyor. Sen nasıl anladın onu ya?
Yok lan, çok iyi açıyor maşallah. Ne yapıyorsun oğlum?
Hep böyle yapıyor bana.
Yok be abi ya, iyi anlattı.
Hep böyle yapıyor. Sen.